YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben Sude. Sudenaz Özgür. Bugün inanılmaz bir içerikle karşınızdayım. Yemek hazırlıyorum. İlayda Özcan'a. Bakın burada İlayda Özcan.
Görünüyor mu?
Evet. Bak.
Merhaba.
Menümüzü öğrenmek ister miydiniz? Yemek yapmayı bilmiyorum. Menümüzde bugün mercimek çorbası var. Normalde her gün makarna yediğimiz için bugün değişiklik yapacağız. Mercimekli <laughs> bulgur pilavı yapacağım. Ben bulgur pilavı yapmayı bilmiyorum. Bu yüzden bu konuda yapmayı bilen biri olan şu hayatta yapmayı bildiği iki şey var. Biri makarna, biri bulgur pilavı. Bir de normal pilav da yapmayı biliyor. Arkadaşımdan destek alacağım. Ee, bulgur pilavı... Şimdi ay... Ama bu düştü. Öncelikle çocuklar, yemeğin hangi sırayla yapılması gerektiğini bilmiyorum. Bir yerden başlamamız lazım. O yüzden bulgurla başlayacağım. İlayda Özcan, bulgur pilavı nasıl yapılıyor anlatır mısın?
Önce bir su kaynatman gerekiyor.
Neyin içinde kaynatacağım?
Şu çaydanlıkta kaynat.
Kaynatayım madem. Bunun içinde su kaynatacağım arkadaşlar. Ne kadar su kaynatmam lazım peki? Çaydanlığın yarısı kadar yeter mi?
Bayağı bir kaynat. Yarısına biraz fazla.
Bir yandan da çorbamı yapacağım arkadaşlar. Çorbamı da biz zaten iki kişi olduğumuz için bunun içerisinde yapacağım. Çorba nasıl yapılır öğrenelim hadi. Bir paket Knorr mercimek çorbasına beş su bardağı soğuk su ilave edin. Şimdi ben bunun yarısını yapmak istiyorsam iki buçuk su bardağı koyar ve bunun yarısını atarım. bir, iki ve buçuk. Sanırım kaynatacağım. Soğuk su ilave edin diyor. Kaynayana kadar karıştırın. Kısık ateşte on beş dakika piştikten sonra dinlendirip servis edin. Okey, basit. İzleyin dostlar nasıl yapıldığını. Şimdi dostlar, gördüğünüz bu karışımı, göremediğiniz karışımı ocağa koyuyorum ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Bu ince hassas çizgi. Kırmızı nokta, kırmızı çizgi. Kanka çırpıcın var mıdır?
Aa, yok.
Neyse, hayat bazen bize engeller koyar önümüze ama bizim de kepçemiz var. Kepçeyle de karıştırabiliriz. Asla pes etme. Bu şey olana kadar karıştıracağım mı bunu?
Evet.
E başka bir şeyle ilgilenemem ama bunu karıştırırsam.
<laughs> Evet. Dur geleceğim ben birazdan. Şu an Eylül'le konuşuyorum.
Ne o konuşuyor?
Ona hayatımı anlatıyorum.
Ne düşünüyormuş?
Dur daha görmedi.
Bunda plastik kaşık tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bakın tavsiyelerim var. Belli püf noktalar var. Belli başlı püf noktalar var. Plastik kaşık kullanmamak gibi. Bizim tek kepçemiz bu. Bir tane daha var, o kirli. Ben bunu karıştırmak istemiyorum sonsuza kadar bunu.
O kadar da karışmaya gerek yok alaka ya sanırım.
Karıştırmayacağım. Şimdi bir yandan mercimeğimizin içine biz aroma olsun diye, ay bulgurumuzun içine, içine ben mercimek şey yapacağım. Farklılık olsun yani, o da bir çeşittir. Her gün her gün makarna yiyoruz. O yüzden bugün gerçekten şu hayatta mutlu olmaya bakacaksın. Hayatta bazen keyfine önem vereceksin. Cezveye birazcık su koyuyorum. Bak, onu da orada ısıtmaya başlıyorum. Bakın üç ocağın da çalıştığı nadir anlardan bir tanesi İlayda Özcan'ın evinde.
Aile evi mi bu ya?
Bakın.
Aile evi mi bu?
Mis gibi kokacak.
Üç Ocak'ta ne yapıyorsun ki?
Ha?
Çorbayla pilav yapmıyor musun sadece? Üç Ocak'ta ne var?
İki ocakta su kaynatıyorum.
Diğerinde?
Çorba. Konuğumuz İlayda Özcan.
Yeğenim geliyor açlıktan. Anneni babanı.
Çorbamız.
Siyah tencere temiz değil. Hayatımızda çok büyük bir sorun var şu an.
Çorbamız pişti ama. Çorbamız kaynadı. Onu şimdi baharatlarla renklendiriyoruz çorbamızı.
Kanka. Kanka dost, senden bir şey isteyeceğim.
Kanka o benim işim var.
Bunu yıkayamaz mısın? Ben yıkayamam çünkü.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum, nefret ediyorum bulaşık yıkamaktan.
Hadi kanka ellerinden öper.
Kanka benim ellerim yok ki.
Kanka öperim ellerinden o. Güzel ellerim.
Kanka benim ellerim nerede?
Kanka ben senin güzel el cihazlarını öperim.
Yok ki.
Öperim.
Yok benim elim, görmüyor musun?
Nane, kimyon, kekik attık mı attık. Bekleyin arkadaşlar.
Dost, yıkaman gerekiyor.
Dostum sen yıkamalısın ama bak her şeyi benden bekleyemezsin. Her şeyi.
Ama ben gastritli bir hastayım. Engelliyim ben. <laughs> Hem elim yok hem de gastritim var. Midem kramplar giriyor açlıktan.
Can dostum ama sen böyle her şeyi benden beklersen büyüdüğün zaman ne yapacaksın bensiz?
Ben büyümeyeceğim.
Al işte.
Evet, hak veriyor bana. Anne ayakta durmaya ölürsün diyor.
Ya Allah'ının belası. Kanka şu minik bak bana bak. Uf. Her şey ben, her şey ben şu hayatta ya. Her şeyi ben yapayım zaten. Minik olan cezveye ee, su yut taşmayacak kadar falan şey koy. Mercimek koy, kaynamaya devam etsin o orada takılsın.
Bunun içine.
Evet, onun içine. Wow.
İlginç. Mercimek kaynağı.
Wow. Fucking God.
Niye her şeyin özünde mercimek var?
Wow.
Ben pek anlamadım. <laughs> Bir de diyor ki, Sude diyor ki, ben dedim ki karnım çok aç, çok acıyor dedim.
Tek besin kaynağımız.
Diyor ki ben sana sağlıklı yemekler yapacağım kanka diyor. Sağlıklı yemekler mercimek çorbası arkadaşlar.
Oğlum her gün bu insan salçalı makarna yiyor.
Hazır. Hazır paketli.
Senin miden bayram edecek be.
Evet. Midem kaldıramayacak bunu, tuvaletten çıkamayacağım büyük ihtimal.
Ne diyorsun oğlum?
Şimdi ne kadar koyacağım içine?
Koy işte biraz.
Anneni babanı.
Çok koyma! Aa!
<laughs> Nasıl kırılmadı?
Kanka. Şimdi onu ocak açık kalacak. Pişmeye devam edecek. Sen onun içine arada bir kontrol edeceksin.
Kontrol be ya.
Tuzunu koyacağım, baharatını...
Bunu koyacağım <laughs> baharatını.
Baharat koyma, baharat koyma. Ondan sonra bu kadar. Bulgurumuzla beraber yiyeceğiz. İnanılmaz bir şey olacak. Mide şöleni.
Şurada hayattaki her şey o kadar hype ki. Hype ki.
Abi ben mutlu, mutlu, keyif, keyfistan bir insanım.
Ay ne güzel mercimek çorbası koktu. Anneminkine benziyor.
Kanka ben yaptım ya, anneminkinin aynısını yaptım.
Bu ne zaman pişiyor? Kaç dakika oluyor?
Kanka biraz on beş dakika, on dakika sonra hazır o.
Az önce saat kaçtı ki hatırlamıyorum ben.
on dakika sonra hazır diyorum arkadaşım, sen beni anlamıyor musun? Depolamasal problemler yaşıyoruz arkadaşlar ama siz sakın şu hayatınızda pes etmeyin. Asla pes etme.
Kesinlikle. Justin Bieber ne demiş?
Bir demiş. Baby. Ne diyorsun?
Sus. Kes. Ay kanka midem bulanıyor. Boğazıma yapışmak kusarım üstüne.
Arkadaşım az kalsın dövüyordum arkadaşlar. Şimdi biz benim depolamamda olduğu için siz göremediniz. Ben depolamamda sırf siz görün diye bizi, ben ve İlayda Özcani'yi, Sudenaz Özgür ve İlayda Özcan'ı görün diye bir sürü mesajımı sildim. Sizin haberiniz var mı? Bir sürü mesajımı sildim.
Siz bu kızı hak etmiyorsunuz lan.
Sizin haberiniz var mı?
Anneniz.
Neyse en son Justin Bieber'ın
Aa! <laughs> Aa! <laughs> Elim yandı dostlar. Sıkıntı yok, hayattayım.
en son Justin Bieber'ın ne dediği hakkında konuşuyorduk.
Ya ben bu yanma işlemlerini ben niye yapıyorum?
Ya
Ona dökeceksin. Ölçülü. Hayatta her şey ölçülen ibaret. Gördün mü? Ya. Ama bizim seri olmamız lazım. Böyle
kanka, kanka kendine dikkat et.
üstüme dökülüyordu gülmekten. Ediyorum ben. Sen kendine dikkat et. Gerisi önemli değil o.
Dostlarım, sizin için elli dört bin mesaj sildim.
Ben de elimi yaktım.
Ve siz hiçbir şey görmediniz.
Başımıza neler geldi. Haberiniz yok.
Hemen İlayda Özcan size bulgur pilavı yapmayı öğretecek. Bulgur pilavı tarifi İlayda Özcan'dan. Buyur kanka.
Bilmem bir tutam kadar yağın içine bulgurumuzu ve pirinç mi oluyor? Yok, eriştemizi atıyoruz ve kızarana kadar bekliyoruz.
Kavurmak.
Kızarınca, yani kavurunca kaynar suyu içine ekliyoruz. bire iki, ikiye üç o tarz bir şey. Annem öyle demişti. ikiye dört de olabilir, bilmiyorum. Ee, ben ikiye üç ekledim. <laughs> Keyfinizin kahyasına göre istediğinizi <laughs> koyarsınız. Biz üç yapma kararı aldık. Çünkü öyle istedik. Şimdi de kapağını kapattık. Onu kendi haline bırakıyoruz. O kendi yağında kavrulur.
Doktor kendi haline bırakın demiş çünkü. Doktorun sözünü biz dinliyoruz. Doktor çünkü demiş ki kanka kendi haline bırakın.
Kendi haline bırak. Çok yani.
Makarnamız da var by the way ama bulgur pilavıyla makarna ne alaka diye sorabilirsiniz.
Çeşit oğlum yani. Aile evinde gördünüz mü bunu?
Makarnamız dünden kalma, biraz kuru.
Olsun.
Kedimiz var. Biraz mal.
Evet ya ben şey diye düşündüm aslında, biraz soframızı şenlendirmesi açısından bir bacağını alıp
Çok komik amına koyayım. Çok komik ya.
Düt, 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 düt.
Midem ağrıyor, midem ağrıyor, uzak dur benden. Midem ağrıyor kanka. Yemekten sonra. <laughs> Şuramda bir ağrı var. Bu acı nedir bilir misiniz? Ağrıyor. Bu acı geçiyor muydu?
Yürek dayanmaz. Şaban! Şaban beni takip etmeye başladı.
Kanka bu hala pişmedi mi mercimek?
Hayır.
Onun bir haline hatırına bakalım. Şimdi çorba kaselerimizi, kaselerimizi çıkarıyoruz.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun, aşk olsun. Sigarayı almadık. Boku yedik kanka. Tütün mamullerimiz yok.
Git al.
Bitti saat. Yok artık her şey için çok geç.
Kaç saat şu an?
Bilmiyorum, bakayım. Yukarıdaki on ikide kapanıyor. Haberin olsun kanka.
Niye benim haberim oluyor? Bu tarz şeylerden niye hep benim haberim oluyor?
Saat dokuz aslında. Tamam. Saat dokuz. Ben gidemem almaya. Ben bulgura bakıyorum.
Neden? Ben de bakarım.
Sen de anlayamazsın ki.
Gerizekalı. Anlamıyorum. Karşında mal mı var senin?
Ve ayrıca da şöyle bir durum var. Benim midem ağrıyor. Ayakta bile zor duruyorum. Allah sizi inandırsın ki.
Abart.
Yemin ederim midem çok ağrıyor.
Aynı zamanda mercimeğimiz de oldu arkadaşlar.
Kapat o zaman. Ben...
Mercimek tarifi veriyorum. Mercimek sadece haş, yani şey haşlamayı öğretiyorum size. Yazın, not defterlerinizi çıkartın ve yazın. Kalem kağıt hazırsa başlıyorum. Kaynamış su, mercimek. Su kaynayınca mercimeği at. Bunlar ne peki?
Çorba kasesi. beş lira onlar, biliyor musun? beş liraya almıştım.
Vallahi bakın beş lira. beş lira. Avrupa Yakası Makbule'nin aile ekonomisi okuduğunu biliyor muydunuz? iki senelik.
Genel kültür. Direkt koyuyor muyuz suyunu süzmeden?
Ha? Su, suyu süzülüyor.
Direkt koyuyor muyuz? Süzü o zaman. Nasıl süzeceğiz?
Sen önce pilavına bak bir.
Benim pilavım oluyor orada.
Benim mercimeğim de oldu, çorbam da oldu. Mercimek çorbam da oldu, mercimek haşlamam da oldu.
<laughs> Bir şey fark ettim. Gülerken hareket ediyorum böyle falan diye.
Evet.
Mal gibi. <laughs>
Evet. Zaten bunu mal gibi olduğunu detayını da vermene gerek yoktu zaten herkesin. Son derece farkındaydı değil mi? Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısa, kısa saç kalıverdi Acısı kalır.
Arkadaşlar bununla ilgili bilimsel bir makale okudu, makale okudunuz mu bilmiyorum.
Son sözü
Okuduysanız sizin desteğinize ihtiyacımız var. Biz dört gündür beş gündür makarna yiyoruz ve hayatımızın geri kalanında makarna yemeye devam edersek, her gün makarna yersek ne olur? Yani mesela her gün makarna yedik ve bağırsaklarımız, böbreklerimiz, her ne bokumsa işte midi, midyemiz <laughs>
midyemiz. Bunun için küçük.
makarnaya alıştı. Sonra biz bir anda hamburger falan yedik, tamam mı?
Makarna yemeği kestik. Diyelim.
Böbreklerimiz der mi? Lan ne oluyor ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Böbrek değil pardon, bağırsaklarımız ne oluyor ne oluyor deyip şoka uğrayıp iflas eder mi?
Bu neyle der mi? Dürüst olun. Bu neyle der mi? Dürüst.
Bu neyle ederse sorun yok ama iflas ederse sıkıntı büyük.
Yok, iflas ederse sıkıntı değil de bu neyle derse o zaman gerçekten problem teşkil ediyor yani.
Yani
Patates yaptığımız daha öncesinde yıkamadığımız şeyle ben bu mercimekleri alıp tabağa koyacağım.
midyemizde hepsi karışıyor. <laughs> Midyemizde.
<laughs> Kanka bu da küçük geldi.
Bütün mamullere ihtiyacımızı karşılayamadığımız için mutsuzum.
Arkadaşlar biraz abartistan olmuş olabilir. İlayda Özcan'ın elinin ayarı olmadığı için böyle oldu. Mercimeğimiz ahanda böyle oluverdi.
Evet, bulgurumuz da hazır. Kapattık. Tadına bakıp anlarsın. Dağlar, dağlar mı?
Ayna ayna oldu.
<laughs> Kırık dağlar mı kanka? Kıvrımlı dağlar mı?
Kıvrımlı dağlar, kırık dağlar, dağlar üzüm.
Dağlar uzun mu yoksa?
Dağlar üzümün fotoğrafı.
Çorbayı döksen ben de bulgur pilavı tabaklamasını yapayım.
Nereye dökeyim, yere mi?
Ya da bulgur...
Çöpe mi?
Aynen kanka. Bulgur pilavını birazcık dinlendireceğiz. Kendi halinde kalmaya devam etsin.
Doktor kendi haline bırakın dediği için. Soframız hazır.
İçeceğimiz yok maalesef. Tercih etmedik. Biz böyle tercih ediyoruz.
Aynen. Olmadığı için değil. Biz öyle tercih ettik.
Aynen. Mesela gün boyu iki tane tütün mamulümüz var. Bunu da biz tercih ettik. Hayat tercihlerden ibarettir.
Bizim kendi seçimimiz.
İbadettir. <laughs>
İbadüllahi salihin. Her şeyin tadına bak. Aa!
Ortaya koydum.
Ha, pardon.
Ya niye beklemiyorsun? Görgüsüz. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm, yemek duası kanka. Allah'ım yediklerimi arttır. Ee, inşallah her zaman Sude yemek yapar. <laughs> Sude inşallah hep yemeği toplar. İnşallah ekmek <laughs> almaya da Sude gider hep. Patates kızartması, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, kahve, her şeyi inşallah Sude yapar. Ee, cemi cümlemize amin.
Çok içten bir duaydı.
<laughs> Kanka.
Tadına bakmak ister misin?
Benim annem böyle yapıyor. <laughs>
Devam.
Güzel de. Bu ne ya?
Ne var be? Çorba işte.
Şekerli gibi tadı.
Oğlum iyi lan.
Çok şekerli. Niye böyle?
Şeker meker yok içinde. Gayet tatlı bir tadı var.
İşte çok tatlı.
Öyle yapmışım. Biraz fazla tuz atmış olabilirim. Ay bulgurumuzun içine. İçine ben mercimek şey yapacağım. Farklılık olsun yani o da. Galiba bunlara, bunlara tuz atılmıyor galiba.
Ve biraz suyu da az biraz.
Ben attım ama. Atma dedin. Kızdın bana, dövdün beni.
Ama <laughs> güzel güzel.
Valla.
Hı hı.
Kaç verirdin on üzerinden?
Dört. Kanka çok tuzlu be. Suyu yok.
Mercimek çorbasının yapısı böyle olmaz mı?
Hayır, değişir. O kişiden kişiye.
Niye o zaman benim yapıma kızdın kişiden kişiye değişiyorsa? De.
<laughs> Ben beğenmedim.
Güldün gülerken.
Hazırdı bu arada. <laughs> Onu bile beceremedim.
Gayet ortalama abi. Yani ben içerim bunu. Tüm gün içerim.
Çok tuzlu.
Bitirmeyecek misin?
Yok, doydum. Ama onu yersem bunu yiyemem.
Kendisine on verecek şimdi. Bulgur pilavını kendisi yaptı ya. Ben bunu bitireceğim. Senin gibi mal değilim. Ziyancı, israfçı orospu.
Ziyancı diyene bak. Ay onu da ben yaptım.
Koy işte biraz.
Anneni babanı.
Çok koyma!
Hı.
Beğendin mi?
Güzel.
On üzerinden.
Pilav güzel olmuş. Yani pilav ya. Ne kadar olabilir ki en fazla? on bir veririm.
O kadar tuzluydu ki baygınlık geçirecektim gerçekten.
Dedim sana. Mercimeğin tadına bakıyorum.
Ama dümdüz mercimek oğlum, onu yemekle karıştı. Öyle ne tatsız tuzsuz bir şey.
Hmm, kötü değil. Pilavda da kıyak oluyor bu arada. Kıyak.
O zaman söyle, yoğurdun var mı? Yok. O zaman sus.
Belki de vardır.
Yok ya. Ay.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Düştü, bulamadım. Bayağıdır iki şeyi bir arada yememiştim.
Ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Evet.
Şu an bir farklılık yaşıyorum.